Arkadaşlar merhaba. Ee, kaldığımız yer hatırlarsanız e, Türkiye'de en son sanayi konusunu yapmıştık. Ee, artık geçiyoruz kültür ve medeniyet diye bir konumuz vardı oraya. Hepsini bitiremeyeceğiz ama önemli bir kısmını bugün yapacağız. Ee, ilk uygarlıklar, ilk medeniyetlerle başlıyoruz. <clears throat> Evet. İlk uygarlıkların ortaya çıkması yerleşik hayata geçiş ile başlamıştır. Ki yerleşik hayata geçiş de zaten e, tarımla başlamıştı hatırlarsanız. İlk uygarlıkların ortaya çıktığı yerlerin ortak bazı özellikleri var tabii. E, bunlardan biri genelde ilk uygarlıklar akarsu boylarında kurulmuş uygarlıklardır. E, hem tarıma uygun verimli topraklar vardır akarsu boylarında, hem de e, su kaynağı sonuçta tarımda sulama biliyorsunuz önemli. E, ve aynı zamanda kurulan ilk uygarlıklar genel itibariyle ılıman iklim bölgelerinde e, bulunuyor diyelim. Evet, şimdi öncelikle özelliklerini verelim uygarlıklarımızın sırayla, sonra da harita üzerinde nerede olduklarını da e, gösterebiliriz. Evet, birinci uygarlığımız Mezopotamya e, uygarlığı. Mezopotamya biliyorsunuz e, Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bölgeye verilen isim. E, tabii ki sadece bu iki akarsuyun arası değil, bu iki akarsuyu içine alan bir alandan bahsediyoruz. E, burası ilk insanlığın ortaya çıktığı, e, doğal olarak medeniyetlerin beşiği olarak kabul edilen bir yer. Hatta ilk e, yerleşik hayata burada geçildiği, ilk kent örneklerine burada rastlandığı söylenebilir ki biliyorsunuz e, Şanlıurfa'da Göbekli Tepe diye bulunan e, tapınak şu anda bilinen en eski yapı olarak geçiyor ki Şanlıurfa'da yine Mezopotamya'da bulunuyor. Bu alanda geçmişte Sümerler, Akatlar, Babiller, Persler gibi e, medeniyetler e, hüküm sürmüştür denebilir. Evet, buranın hani medeniyete katkıları nelerdir? E, dünya üzerinde bilinen ilk yazılı kanunlar, Urganika kanunları diye geçiyor. Sümerler tarafından e, ortaya atılmış. İlk yazılı anayasa Hammurabi kanunları diye geçiyor. E, Babiller tarafından e, ortaya konmuş. Sulama kanalları burada geliştirilmiş. E, bilinen ilk sulama kanalları olarak geçiyor. Yazı e, Sümerler tarafından ilk defa yazı ortaya çıkmış bu medeniyetin olduğu yerde. Dört işlem yapmışlar, bunu dört işlemi kullanmışlar. Dairenin alanını hesaplamışlar o dönem. E, bu dönemde tabii ki eserler de bırakmışlar. Ancak bunlar genelde biliyorsunuz karasal veya çöl iklim bölgelerinde kerpiç kullanıldığı için yapı malzemesi olarak bıraktıkları eserler günümüzde çok fazla kalmamış. Ee, Babil'in asma bahçeleri ve günümüz Ürdün sınırları içerisinde bulunan Petra antik kentini bilmek gerekiyor. İlerideki konumuza karşımıza çıkacak. Babil'in asma bahçeleri dünyanın eski yedi harikasından biri olarak kabul ediliyordu. Günümüzde yok. Petra antik kenti ise yeni yedi harikadan biri olarak kabul ediliyor. Mezopotamya uygarlığından kalmış eserler.
Evet, Mısır medeniyeti Kuzey Afrika'da Nil Nehri çevresinde gelişmiş bir medeniyet. Ee, tabii ki tarıma dayalı olarak gelişmiş bir medeniyet. Ee, iklim her mevsim sıcak olduğu için ve su kaynağı bol olduğu için yılda birden fazla ürün e, almışlar. E, Nil'deki taşkınları hesaplamadan başlayarak e, astronomide, matematikte, geometride gelişmiş bir medeniyet. Nehir taşımacılığı burada önemli. E, nehir taşımacılığından dolayı ticaret de burada gelişkin ve geniş bir alana hakimiyetlerini e, şey yapmışlar, e, göstermişler diyelim bu Nil Nehri'nin taşımacılığının da etkisiyle. Çevresi çöllerle ve denizlerle kaplı olduğu için Mısır medeniyeti özgün bir medeniyet olarak geçiyor. Yani kendisine has özellikleri var. Diğer medeniyetlere çok etkileşim yok diyelim. Tıp alanında gelişmişler ki buna mumyalamayı örnek verebiliriz. Kağıdı kullanmışlar. Kendilerince papirüs adını verdiğimiz bir kağıt türü kullanmışlar. Ee, yine kendilerine özgü hieroglif denen bir resimli yazıları var. Ve tabii ki e, piramitleri bırakmışlar. Piramitler, özellikle Büyük Keops piramidi dediğimiz piramit, dünyanın eski yedi harikasından biri ve eski harikalardan ayakta kalan günümüzde görebileceğimiz tek e, harika eser diyelim. Evet, Çin medeniyeti Sarıırmak ve Gökırmak nehirleri çevresinde gelişmiş. Yine tarıma dayalı bir medeniyet. Ee, Sarıırmak, Yangtze, Gökırmak, Huangho olarak da isimlendiriliyor. Tabii Çinceleri bunlar. Çin'in e, medeniyete katkıları oldukça fazla. E, barutu, pusulayı, kağıdı, şekeri, ipeği, porseleni, mürekkebi, matbaayı, havai fişeği tarihte bilindiği kadarıyla ilk kullanan medeniyet, keşfeden medeniyet bunlar. Bunların sayesinde bu ürünleri biliyoruz. Çevresi denizlerle, çöllerle ve dağlarla çevrili Çin'in. Günümüzde de böyle aslında. Bu nedenle yine kendine özgü, özgün bir medeniyet olduğu söylenebilir. İpek Yolu Çin'den başlıyor ve şu ürünlerin batıya aktarılması İpek Yolu üzerinden olmuş. Eski yedi harikadan biri olan Çin Seddi, yine Çinlerin bir eseri ve kendilerine özgü Çin alfabesi dediğimiz bir alfabeleri var ki günümüzde hala yine kullanıyorlar diyelim. Evet, Hint medeniyeti Indus ve Ganj nehirleri etrafında gelişmiş, yine iklimin uygun olduğu, yine verimli toprakların olduğu, tarıma dayalı olarak gelişmiş bir medeniyet. Bu toplumun toplumsal yapısında kast sistemi dediğimiz bir sistemden bahsediliyor. E, toplum e, sınıflara ayrılmış ve sınıflar arasında bir geçiş e, yok diyelim. Reenkarnasyon inancı var. E, Yani öldükten sonra tekrar geri geleceksin. E, iyi yaşamışsan bir üst kasta geçeceksin. Kötü yaşamışsan bir alt kasta düşeceksin. En üst kasta ulaşırsan eğer bir tekrar öldüğünde artık Nirvana'ya ulaşmış oluyorsun. E, böyle bir inançları var. E, baharat yolu Hindistan'dan başlıyor e, biliyorsunuz. Bu da tarımsal anlamda ne kadar önemli bir yer olduğunu gösterir e, Hindistan'ın. Taç Mahal günümüz yeni yedi harikadan biri olarak kabul ediliyor ki e, bölgeye hakim olan Türkler tarafından, Şah Cihan tarafından inşa edilmiş bir yer. Bu Hindistan üzerinde, Hindistan toprakları üzerinde Türk İslam devletleri de kurulmuş. Gazneliler ve Babürler bunlara örnek. Müslümanlığın da bu bölgede yayılmasında özellikle Gaznelilerin önemli etkileri olduğu söyleniyor. Evet, Akdeniz uygarlığı ya da uygarlıkları diyelim. Akdeniz uygarlığı ilk dört uygarlık gibi bir akarsuya dayanan uygarlık değil. E, kıyılara e, kurulmuş bir medeniyet bu. Akdeniz kıyıları boyunca kurulmuş. E, farklı farklı medeniyetler var tabii. Girit, Yunan, Miken, Roma, Fenikeliler, İyonlar gibi e, farklı dönemlerde farklı medeniyetler şeklinde karşımıza çıkmışlar. Gemi yapımında, deniz ticaretinde ve balıkçılıkta gelişmiş bir medeniyet bunların hemen hemen hepsi. E, tıpta, tarih e, konusunda, edebiyatta ve felsefede e, önemli kişiler ortaya çıkmış bu medeniyetler içerisinden ki İyon, Yunan dediğimiz zaman işte Sokratesler, Platonlar falan e, buradan ortaya çıkmışlar. E, bunların bıraktığı eserler tabii eski ve yeni harikalar içerisinde önemli bir yere sahip. İskenderiye Feneri, e, Efes Antik Kenti ki Türkiye sınırları içerisinde bulunuyor. Zeus heykeli, e, Rodos heykeli ve Halikarnas e, mozolesi ki bu da yine Türkiye'de bulunuyor. Bu beşi eski yedi harikadan diyelim bu medeniyetin bize kazandırdığı eserler. Artık bunların harabeleri var. Özellikle Efes'in, Halikarnas'ın. Kolezyum ise Roma'da bulunuyor. Bir arena burası ve günümüz yeni yedi harikadan biri olarak kabul ediliyor diyelim. Evet, İnka uygarlığı. İnka uygarlığı Güney Amerika'da Ant Dağları üzerinde kurulmuş ve on beşinci on altıncı yüzyıllar arasında hüküm sürmüş bir medeniyet. Aslında günümüze oldukça yakın bir dönemde yaşamışlar diyelim. Bu medeniyet on altıncı yüzyılda özellikle coğrafi keşifler sonucunda yok olmuş, yıkılmış bir medeniyettir denebilir. Şehir mimarisinde ve taş işçiliğinde gelişmişler. Yerleşmeler tabii dağlar üzerinde yaşadıkları için yükseklerde kurulmuş. Ve Machu Picchu dediğimiz antik kent, bu da dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak kabul ediliyor ve dağların zirvesinde bulunan bir yerleşme.
Yani yükseklerde bulundukları için güneşle belki biraz daha yakın temas kurmuşlar. Onu takip edebilmişler, gökyüzünü ve güneş saati geliştirmişler kendilerince ve tarımda da önemli bir medeniyet. İlk patates tarımını yapan medeniyet olduğu söyleniyor İnkaların. Evet, Mayalar yine Amerika'da, ancak bu defa Güney Amerika değil, Orta Amerika'da, günümüzde Meksika sınırları içerisinde bulunan Yucatan Yarımadası'nda kurulmuş, gelişmiş bir medeniyet. Mısır ve kakao tarımı yapmışlar, balıkçılık yapmışlar, güneş takvimi yapmışlar ki Maya takvimi duymuşsunuzdur. Hani on iki on iki iki bin on iki yılında işte kıyametin kopacağını söylemişlerdi. Böyle bir takvimleri vardı ve dünyaca ünlenmişti. E, mimaride, matematikte ve astronomide gelişmiş bir medeniyet. Bunların da kendilerince yaptıkları piramitler var. E, Chichen Itza dediğimiz piramit günümüz yeni yedi harikadan biri olarak kabul ediliyor ve hala ayakta e, bir e, piramit diyelim. Evet, Aztek medeniyeti ise e, yine Mayalarla aynı yakın bir bölgede, Orta Amerika'da, yine Meksika sınırları içerisinde kurulmuş. Aynı hemen hemen dönemde yaşamışlar, birbirlerine komşu ve birbirlerine rakip medeniyetler olduğu söylenebilir. on dördüncü on altıncı yüzyıl arasında yaşamış medeniyet ikisi de ve yine coğrafi keşifler sonucunda İspanyol ve Portekizlerin buraya gelmesiyle yıkılan medeniyetlerdir üçü. Kendilerine ait tarım yöntemleri, kendilerine ait dinleri, kendilerine ait alfabeleri ve takvimleri olan bir medeniyet diyoruz. Evet, şimdi bunları tabii ki harita üzerindeki yerlerini de yine bilmek gerekiyor. Şöyle bir harita üzerinden göstereyim. Yani şu haritamız normalde dağları gösteriyor ama. Evet, öncelikle şurayı verebiliriz. Şurası Mısır medeniyetinin gelişmiş olduğu yer. Nil Nehri çevresi. Şu bölge Mezopotamya medeniyetinin gelişmiş olduğu yer. Fırat ve Dicle nehirleri arası. Şu bölge, şurası Indus ve Ganj nehirlerinin bulunduğu alan ki Hint medeniyetinin kurulduğu bölge. Şu bölge ise Sarıırmak ve Gökırmak nehirlerinin bulunduğu alan, yani Çin medeniyetinin gelişmiş olduğu alan diyoruz. Tabii ki şu bölge, bakın İtalya'yı, şöyle Yunanistan taraflarını, Türkiye topraklarını şöyle alırsak, şöyle Akdeniz'in kıyı kesimleri, buralarda Akdeniz uygarlıklarının hüküm sürdüğü alan denebilir. Ve geliyoruz ortaya, Orta Amerika'ya. Burada şurası Mayalar. Hemen onun komşusu şurada Aztekler yaşamış. Şu bölgede ise İnkalar. Ant Dağları üzerinde demiştik ki şu dağlar Ant Dağları olarak geçiyor. İnkalar, Mayalar, Aztekler, şurada Mısır medeniyeti, Mezopotamya, Hint, Çin ve Akdeniz medeniyetleri e, diyelim. Bunların harita üzerindeki yerleri de e, önemli. Bazen öyle soruyorlar. Evet, geçiyoruz burayı da. Şimdi kültür diye bir başlığımız var. Ona da şöyle değineceğiz ve bugünlük bu dersimizi bitireceğiz. Evet, kültür birçok alanda kullanılıyor ama şöyle bir tanımlama yapılmış. Bir milletin zaman içerisinde ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktarılan her türlü maddi, manevi ya da somut, soyut özelliklerin bütününe kültür deniyor. Evet, zaman içerisinde üretilmiş, kuşaktan kuşağa aktarılabilen, e, maddi ve manevi özellikleri bulunan e, özelliklerin bütününe kültür dedik. Kültürü oluşturan unsurları doğal olarak maddi, manevi ya da soyut, somut unsurlar olmak üzere ikiye e, ayırıyoruz. Maddi unsurlar nelerdir? Simgeler. Her toplumun kendine özgü simgeleri vardır ki mesela Türk, Türkler için at önemli bir simgedir. İşte bozkurt önemli bir simgedir denebilir. Coğrafi konum, yani o medeniyetin gelişmiş olduğu coğrafi konum ve o konumun medeniyete katmış olduğu özellikler ki mesela e, Türkler için, Türk kültürü için bozkır kültürü denir. Orta Asya denir mesela. Coğrafi konumu kullanılır yani. Mesela az önce işledik, Akdeniz medeniyetleri neydi? E, deniz kıyılarında hep gelişmişlerdi. E, denizci bir medeniyeti kültürleri ona göre gelişmişti. Mesela balıkçılık onların hayatında önemli bir yere sahipti. Ancak biz karasal bir medeniyetiz. Bizde balıkçılığın önemli bir yeri e, yok denebilir. Su özellikleri e, az önce yine birçok medeniyette vardı. Akarsu kenarlarında olanlar ayrı, deniz kıyısında olanlar ayrı özellikler gösteriyordu. E, iklim özellikleri yine değindik işte. Mesela bizde karasal iklim, bozkır, onunla ilişkilendirdik. E, ve doğal ortam işte engebe diyebilirsiniz, düzlük diyebilirsiniz, yüksek ya da alçak olması diyebilirsiniz bir yerin. Ee, <clears throat> manevi ya da soyut unsurlar dersek eğer örf ve adetler, gelenekler ve görenekler de denebilir buna. Ee, ahlak kuralları, her toplumun kendine özgü ahlak kuralları vardır. Kimi toplumda e, ahlaksızlık olarak kabul edilen bir şey başka bir toplumda normal kabul edilebilir. <clears throat> Bunun birçok örneği verilebilir. Hukuk kuralları, genel olarak evrensel hukuk kuralları olsa da yine de her toplumda e, hukuk kuralları farklılık gösterebiliyor. Yani bir toplum içinde bile farklılık gösterebiliyor. Mesela Amerikan filmlerini izlemişsinizdir. E, eyaletlere bölünmüş durumda Amerika biliyorsunuz. Bir eyaletin suç olarak saydığı bir e, durumu başka bir eyalet suç olarak saymayabiliyor. O yüzden orada suç işleyen başka bir eyalete kaçtığı zaman kendini bundan hani bir şekilde kurtarabiliyor gibi. Hani filmlerde bu tarz şeyler işleniyordu.
Dünya görüşü, dil, din ki din oldukça önemli. Yani yaşadığınız din kültürünüz üzerinde çok büyük bir etkiye sahip diyelim. Ve tabii ki komşu kültürler, yani bir kültür kendine yüzde yüz kendine özgü olamaz. Mutlaka komşu kültürlerden etkilenir diyoruz. Yine Türk kültürüne bakarsak geçmişte Orta Asya'dayken Çin kültüründen, batıya doğru geldiği zaman işte Anadolu'ya, işte Bizans, Roma kültüründen, Araplarla tanıştığı için işte Talas Savaşı'ndan sonra Müslüman olunca Arap kültüründen etkilenmiş ve hala onlardan izler taşıdığı söylenebilir. Evet, kültürün başlıca özellikleri diyecek olursak eğer dört başlık altında topluyoruz. Bir. Her toplumun kültürü kendine özgüdür. Yani kültür görecelidir denebilir. İki. Kültürü oluşturan unsurlar zamanla farklılaşabilir diyor. Ki bizim kültürümüzde de biliyorsunuz, yani geçmişteki yaşanan kültürle bugün yaşanan kültür arasında mutlaka farklılıklar vardır. Teknolojinin de getirdiği, medeniyetlerin birbirini daha sıkı tanımasıyla da ortaya çıkan değişimlerdir bunlar. Yani kültür değişkendir denebilir. Toplumlar her hem kültürü oluşturur hem de bu kültürden etkilenir. Yani insan eseridir kültür. Zaten kültürü gördüğünüz her yere insanı dahil etmeniz gerekir. Yani konuyla belki çok alakası yok ama mesela kültür mantarı diye bir şey var hayatımızda. Ne demek kültür mantarı? Doğada kendiliğinden yetişmeyen, insan tarafından bilinçli bir şekilde yetiştirilen demek. Mesela kültür balıkçılığı diye bir şey var. Ne demek? E, denizde oltayı atıp avlanmak demek değil bu. Kültür balıkçılığı demek o balıkçılıkla ilgili her şeyi kendin yapmak, işte havuzda balıkları yetiştirmek, yemini kendin vermek, yani tamamen yine insan eseri bir durumdur diyelim. Kültürü oluşturan unsurlar nesilden nesile aktarılır diyor. Ee, yani kültür tarihseldir e, deniyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, bugün işleyeceğimiz konu bu kadardı. Bir de bu konuyla ilgili şöyle bir iki tane kitabımızdan e, soru bakabiliriz. Evet. Şimdi şurada şöyle bir sorumuz var. Bu az önce işlediğimiz medeniyetlerle ilgili. Diyor ki, Asya'nın doğusundaki Gökırmak ve Sarıırmak'ın oluşturduğu verimli tarım alanlarında kurulan bir medeniyettir. Kim? Gökırmak, Sarıırmak, yani Çin gibi duruyor. Çin medeniyeti. Günümüz uygarlığı ve medeniyetlerine barut, pusula, kağıt, şeker, ipek, porselen, mürekkep, matbaayı icat ederek katkıda bulunmuşlardır. Kendilerine özgü alfabeleri bulunmaktadır. İpek böceğinden ipek üretmişlerdir ve tarihte İpek yolu olarak bilinen ticaret yolunun açılmasını sağlamışlardır. Çinicilik ve ipekli dokumada gelişen medeniyet yapılarında daha çok taş ve ahşap kullanmıştır. Sonra ikinci medeniyet Hint Yarımadası'nda uygun iklim koşullarıyla zaten adını almış.
Ganj ve Indus nehirlerinin suladığı verimli tarım topraklarında kurulup gelişen bir medeniyettir. Hint toplumu içerisinde belirgin sınıf farklılıklarının oluşturduğu kast sistemini geliştirmişlerdir. Bu medeniyetin temel ekonomik kaynağını tarım oluşturur. Yukarıda özellikleri verilen uygarlıklar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki biri Çin medeniyeti, biri e, Hint medeniyeti diyoruz. Yani cevap Denizli oldu. Evet. Bir de şu kültürle ilgili bir şey, bir soru bakalım. Farklı kültür bölgeleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlış demiş. Gerçi biz bu kültürlere çok girmedik ama toplumlar farklı kültürlerden etkilenmez ve farklı kültürleri etkilemez demiş. Direkt kafa cümle yanlış oldu. Direkt cevaba ulaştık gibi görünüyor. Az önce ne demiştik? E, kültürler birbirinden etkilenir. Komşu kültürler en azından birbirinden etkilenir. Ee, geçmişte böyleydi. Günümüzde bütün kültürler birbirinden etkileniyor. Yani biz Amerika ile komşu muyuz? Hayır. Ama Amerikan kültürü hayatımızda var mı? Evet. Adamlar işte filmleriyle, dizileriyle, reklamlarıyla o kültürü bize empoze ediyorlar. Artık komşu olmaya bile gerek yok yani. Şimdi demek ki diğerleri doğru. Bir okuyalım. Afrika kültürü etnik, dil ve din yönünden çeşitlilik gösterir. Evet. Hatta dünyada en çok dilin konuşulduğu, en çok dinin yaşandığı kıtadır Afrika. Türk kültürünün çıkış noktası Orta Asya. Hint, Çin ve Tibet kültürüne komşudur demiş. Evet. Rus ve Slav kültürü Balkanlar ve Avrupa'ya kadar yayılış göstermektedir. Evet. Çin ve Hint kültürü Avrupa kültürüne göre daha eski ve köklü kültürlerdir diyor. Buna da yine evet dedik. Şimdi bu konunun şöyle sonuna bir bakalım. Evet, şuradan da bir iki soru çözelim, sonra bırakalım. Yukarıda özellikleri verilen medeniyet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Yucatan Yarımadası'nda kurulmuştur. Yucatan Yarımadası nerede? Yucatan Yarımadası Meksika'da. Meksika. İleri tarım metodu kullanmışlardır o günün şartlarına göre. Yüksek tapınaklar ve piramitler inşa etmişlerdir. Ki bunlara özgü bir piramit vardı. Chichen Itza piramidi demiştik. Hala ayakta duran. Astronomi, matematik, sanat alanında gelişmiş bir medeniyettir diyor. Tabii ki hani kendi takvimleri de vardı bunların. Bunlar kimdir? Mayalardır diyoruz. Evet, yukarıdakilerden hangileri Mezopotamya uygarlığının ortaya çıkmasında etkili olan unsurlar arasında yer almaz? Elverişli iklim koşulları var. Verimli tarım toprakları var. Tatlı su kaynağı var. Fırat ve Dicle nehirleri vardı. Evet. Ancak zengin yeraltı kaynaklarından bahsedilemez. Tabii ki günümüzde oldukça zengin bölge, petrol bakımından zengin. Ama o medeniyetin kurulduğu dönemde petrol e, yok ya da bilinmiyor, çıkarılmıyor. Madencilik o dönemde gelişmemiş. O yüzden A şıkkı bu medeniyetin gelişmesinde önemli bir yere sahip değil.
Evet, ilk medeniyetlerin coğrafi konumları dikkate alındığında hangileri arasındaki etkileşim daha geç gerçekleştiği söylenebilir? Şimdi Mısır ve Mezopotamya, Mısır, Mezopotamya yan yana birbirine yakın medeniyetler, etkileşim olmuştur mutlaka. Hint, Çin birbirine yakın medeniyetler. Hint, Mısır diyor. Mezopotamya, Maya diyor. Yani şimdi Mezopotamya medeniyeti şurada, Maya medeniyeti burada. Yani daha coğrafi keşifler bin altı yüzlü yıllara kadar, hani coğrafi keşiflere kadar e, bu bölgede böyle bir medeniyet olduğu bilinmiyordu. Mezopotamya tarihte bilinen en eski medeniyetken Mayalar, İnkalar, Aztekler coğrafi keşiflerden sonra e, öğrenildi. Onlarla o zaman tanışıldı. O yüzden tabii ki bunların birbiriyle karşılaşması daha geç olmuştur diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Akdeniz uygarlıklarının kurulmasında daha etkili olmuştur diyor. Şimdi verimli tarım arazilerinden bahsedemiyoruz Akdeniz için. Deniz kıyılarında kurulmuşlardı. Yeraltı kaynakları yönünden zengin olması değil. O dönem madencilikten bahsedilemez. Tarıma dayalı sanayi ne alaka? Sanayi o dönemde. Pozitif bilimlerin gelişmiş olması diyor. Kıyıda liman olmaya elverişli koyların bulunması diyor. Akdeniz uygarlıkları hatırlarsanız denizci uygarlıklardı. O yüzden öncelikle pozitif bilimler geliştiği için bu medeniyetler kuruldu diyemeyiz. Medeniyetler pozitif bilimleri ortaya çıkardı diyebiliriz. Bu bir sonuçtur. Ancak kıyıda liman olmaya elverişli koyların bulunması bu medeniyetin gelişmesini ortaya çıkarmıştır. Evet, ilk medeniyetlerin farklı coğrafyaya yayılmasında yukarıdakilerden hangileri etkili olmamıştır diyor. Elverişli iklim koşulları, tarıma elverişli toprakların bulunması, benzer yer şekillerinin bulunması, yeni tatlı su kaynaklarının bulunması diyor. Şimdi yeni tatlı su kaynaklarının bulunması kesinlikle bir etkendir ee, diyelim. O yüzden dördün olduğu şıkları eliyoruz. Farklı bölgelerde tarıma elverişli toprakların bulunması da bir etkendir. O yüzden bunları da eliyoruz. Kaldı üç. Yani benzer yer şekillerinden dolayı e, farklı medeniyetler farklı yerlerde kurulmaz. Yani siz mesela Mezopotamya medeniyetinden çıktınız, dağıldınız, dünyaya başka bir yerde başka bir medeniyet kuracaksınız. Yani Mezopotamya'ya benzer yer şekillerini aramazsınız. Yani arayacağınız tatlı su kaynakları ve tarım yapabileceğiniz uygun alanlardır diyelim. Özellikle. Tabii ki elverişli iklim koşulları da aranır. Aşağıdakilerden hangisine bakılarak Mezopotamya uygarlıklarının bilim ve sanat alanında ilerlediği söylenemez? Yazıyı kullanmaları bilim. Dört işlem bilim. İlk yazılı kanunlar diyor. Bu bilim sayılır mı bakalım. Takvim bilim. Tarımsal üretimin artması, ticaretin gelişmesine bağlı olarak yerleşim yerlerinin bazılarının şehre dönüşmesi diyor. Evet, şimdi biz burada eğer ilk yazılı kanunları Sanat olarak sayamayız. Bunları bilim olarak sayabilir miyiz? Bakalım. Tarımsal üretimin artması ve ticaretin gelişmesine bağlı olarak yerleşim yerlerinden bazılarının şehre dönüşmesi. Yani bunu bilim veya sanat sayabilir miyiz? Hangisi bilime daha yakın? Bence hukuk bilim alanına girer diye düşünüyorum. O yüzden E'yi de buraya attım. Bu ekonomiktir diyelim. Bilim ve sanata girmez. E şıkkı dedik ve son sorumuz. Hint medeniyeti Indus ve Ganj nehirleri kıyılarında kurulmuştur. Bu medeniyetin temel geçim kaynağı hangisi olabilir? Tabii ki akarsulara değinmişse tarımdır diyoruz. Ki zaten özellikle neydi? Hint, Çin, e, Mezopotamya ve Mısır medeniyetleri özellikle bunlar tarıma dayalı ve her biri mutlaka bir ya da iki akarsuyun kenarında gelişmiş medeniyetlerdir. Bu dört medeniyet ve dört akarsuyu kesinlikle bilmemiz gerekiyor diyelim ve burada bırakalım. Ee, kalan soruları da size havale ediyorum arkadaşlar. Ödeviniz e, buradan en azından şöyle, evet, yani şu ilk kültür uygarlıkları ve kültür bölgeleri diye geçiyor. Bakın başlık şu. Evet, bunun birinci testin yarısını ben yaptım. İkinci test, üçüncü test, dördüncü teste kadar ödev diyelim. Bunları artık size bıraktık. Evet, sorular herhalde değişmemiştir.